Emirdağ Lahikası 2. bölüm 151. mektupta geçen bir Müslüman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zincirinden çıksa, dinini bıraksa, daha hiçbir dine girmez, anarşist olur. Ruhunda kemalata medar hiçbir halet kalmaz, vicdanı tefessüh eder, hayat-ı içtimaiyeye bir zehir olur vecizesini nasıl anlayabiliriz?
Evet. Tabi böyle vecizeler bir Müslümanın bütün kemalatını, bütün güzelliklerini, insanlığa medar, ahlaka medar, ondan sonra güzelliğe medar ne varsa bütün bu güzellikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığından dolayı onun zincirinden kim koparsa, onun yolundan kim ayrılırsa başka bir yola sülûk etmesi mümkün değil. Bu zat artık içtimai hayat içinde, insanlık içinde büyük bir tehlike, büyük bir zehir hükmüne geçer. Ki şu anda bu manada görebiliyoruz. Tabi burada anlatılan yani sünnet seniyeyi terk eden, tembellik eden manasında değil. Tamamıyla mürted dediğimiz dini inkar etme, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar etme manasındaki insanlar için konuşulur bu. Yoksa zaten sünnete ittiba etmeyen, tembellik edenler var, ehemmiyetsiz görenler de var. Onlar bahsimizden hariç. Üstadımız bir süt misalini veriyor. Süt misali. Yani bir süt bozulsa bir şekilde yine kullanılabilir. Ama süt mamullerinin en yükseği, en kıymetlisi, en değerlisi olan yağ bozulsa zehir olur diyor. Demek ki ağla bir şeyin bozulması, adi bir şeyin bozulmasından daha tehlikeli, daha sıkıntılı oluyor. Değil mi? Daha tehlikeli yani. Dolayısıyla burada insanların kıvamı hükmünde bir islam dinine mensup olan insanlık var. Üstadımız buna insaniyet hükmü olan İslamiyet diyor. Şimdi İslamiyetle müşerref olan bir insan, yağ hükmüne gelmiş olan bir insan, yağın üstünde daha değerli bir şey olmadığından dolayı böyle birisinin ben yağlığı bırakıyorum demesi artık onu aşağıda götürmeyeceğinden dolayı, yani süt hükmüne geçemeyeceğinden dolayı bu artık zehir olmaya başlıyor. Şimdi üstadımız bir misal veriyor. Diyor ki mesela büyük bir saray düşünün diyor. Yani iki tane sarayı misal verecek de büyük bir saray düşünün. Bu sarayın etrafında küçük küçük odalar var. Merkezinde de ortasında da büyük bir oda var. Büyük bir salon var.
İki saray düşünüyoruz diyor. Yani aynı mahiyette. Birisi bir saray. Küçük odalar büyük odaya merbut değil, irtibatlı ve bağlı değil. Elektrik lambaları olarak. Dolayısıyla o büyük salondaki, o büyük odadaki, o büyük elektrik lambası söndürülse, diğerleri bağlı olmadığından dolayı yine de o ışıklar yanacağından hırsızlar istifade edemezler diyor. Niye? Çünkü her taraf yine aydınlık. Büyük salon karanlık ama mesela. İkinci bir saray var. Küçük odalar büyük odaya, büyük salondaki avizeye elektrik lambaları olarak bağlıdır. Dolayısıyla onu sen, o büyük lambayı, avizeyi söndürdüğün vakit ona bağlı olan küçük odalardaki lambalar da otomatikman ne yapacak? Sönecek. İşte birinci saray diyor gayrimüslimlerdir. Bunlar bütün kemalatını o büyük lamba olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan almadıklarından dolayı onu kalplerinden çıkarsalar da, kalplerinde olmasa da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine kemalata medar bazı ahlaki güzellikler bulunabilir. İnsanlara faydalı olan bazı işler yapabilirler ve yapıyorlar. Yani dünyanın imareti için çalışan ciddi manada gayrimüslimler var değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bütün kemalatı almıyorlar. Adeta o birinci saraydaki örnek gibi bütün ışıklarını o büyük lambadan, büyük avizeden almadıkları için o sönse bile onlar yine yanıyorlar. Güzel ahlak bulunabilir. Kemalata medar bazı güzel haller bulunabilir ya da bulunabilir zannederler. İkinci saray ise bir Müslümandır diyor. Bütün güzel ahlakları o küçük odaları temsil etse, en büyük lamba olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan ve sünnetinden istifade ettiği için bir Müslüman ve ondan dünyaya ve ahirete ait olan güzellikleri ve ilmi öğrendiği için bir Müslüman, onu kalbinden elyazu billah çıkarıp atsa, o lambayı söndürse, kemalata medar, güzel ahlaka sebep olacak, vesile olacak hiçbir güzellik bulunmaz. Niye? Çünkü tümden oraya bağlı o lambalar. O lambaların büyüğü söndü mü, ondan beslenen küçük lambalar da otomatikman söndüğü gibi bir Müslüman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan aldığı güzellikleri, eğer o güzellikleri söküp atarsa, ben haşa bunu tanımıyorum derse, o zaman ahlak diye, fazilet diye, kemalat diye, güzellik diye o insanda bir şey kalmaz. Tamamıyla içtimai hayata zehir olur. Dikkat edin, yani bunu izah edecek bir misalimiz de var, örneğimiz de var. Hatta çok örnekler var. Müslümanlar içerisinde birisi ben ateist oldum, ondan sonra işte sosyalist oldum gibi bir ifadeyi kullanan bir insanın insanlara faydadan ziyade zararı dokunduğunu müşahede ettik İslam toplumunda. Bak bu sosyolojik bir olay mesela.
Ama gayrimüslim ülkelerde bir insan ben ateist oldum, sosyalist oldum dediği vakitte bile o sosyalizmi, o komünizmi yine kendi ülkesinin gelişimine, kendi milletinin inkişafına kullandığını görüyoruz, müşahede ediyoruz. Bu da bize bu örneğin, yani üstadımızın verdiği bu misalin ne kadar yerinde oturduğunu güzel bir şekilde gösteren bir alamet hükmünde. Yani onlar solcu da olsa mesela, sosyalist de olsa, komünist de olsa, ateist de olsa yine kemalata medar güzellikler bulunabilir. İnsanlara faydalı olacak cihetler bulunabilir. Ama bir Müslüman gösteremezsin ki bu adam ateist oldu ama yine de şöyle ahlaklı, faziletli, güzellik sahibi bir insan. Yine insanları düşünüyor. Bu manada mümkün değil. Bazıları mümkün olarak gösterse bile bu zatın ya evvelinde İslamiyet'le bir alakası yoktu. Mesela mazisi problemli. Ondan dolayı böyle şey yapıyor. Ya da başka bir problem var. Bu zat kendisini böyle göstermek zorunda ya da gösteriyor. Yani suni bir şey. Aslında kalbinde yine bu insanları nasıl ifsad edebilirim gibi bu manada bir düşünce hakim olabiliyor.